Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber tekrar yayınımıza devam ediyoruz. Şöyle ödüller gelmiş. Ödüllerimizi alalım. üç gün bir ödüllük gelmiş.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tekrar yayınımıza devam ediyoruz.
Şöyle iki çevireyim.
Şöyle ödüller gelmiş. Ödüllerimizi alalım. üç gün bir ödül.
Şöyle bir daha alalım arkadaşlar.
Şöyle iki.
Oyuna gelmek isteyen gelebilir. Bakın arkadaşlar, canlı yayın yapıyorum. Hı, tamam arkadaşlar. Şöyle hareketimizi yapalım bakalım. Ee, burada o bir sürü şey, yeni şeyler gelmiş.
Oyuna gelmek isteyen gelebilir.
He.
Hareketimizi yapalım bakalım.
Evet, korona kutumuzdan da bu çıktı. Kurban Bayramı. Vay. Kurban Bayramı ödülleri gelmiş arkadaşlar. Oyun her geçen gün ne olup biterse onu buraya. Şimdi kim kim oyundaymış? Meleğin takımına bir gidelim arkadaşlar. Hadi bakalım.
Ödülleri
Evet, şu an canlı, şu an canlı yayındayız işte.
oyun her geçen gün ne olup biterse onu buraya.
Şöyle bir hareket yapalım.
Şimdi kim kim oynuyor?
Hadi bakalım arkadaşlar.
Hadi bakalım. Şu an, şu an canlı yayındayız işte.
Hadi bakalım ne zaman başlayacak canlı yayın? Bekleyin. Hadi ya, oyun ne zaman başlayacak? Oyunun başlamasını bekliyoruz. Heh, tamam, hele şükür. Hadi başlat bakalım. Melek.
Hadi ya, oyun ne zaman başlayacak?
Hadi devam edelim. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle silahımı aldım arkadaşlar. Tamam. Devam ediyoruz. İnşallah yayında bir kasma yoktur arkadaşlar. Heh, şöyle silahımızı alalım. Hadi bakalım. Bu yayını biraz uzun çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şu adamı öldürelim. Oo, havadan doksan dokuz aldık. Şuradan biri daha sıkıyordu bana ya. Yanlış hatırlamıyorsam biri daha sıkıyordu arkadaşlar oradan bana. Kim sıkıyor lan oradan bana? Ha, şu sıkıyor. Seni öldüreyim. Tamam arkadaşlar, bunu da öldürdük. Zaten silah çıkıyor, başka şey çıkmıyor ki. Şu başka kaç bir tane adam kalmış. O da şurada herhalde. Adam nereye gitti lan? Adamları bir bulalım arkadaşlar. Allah Allah. Arkadaşlar bu arada bu oyunu mobilden oynuyorum. Evet. Yayına kaç kişi, kişi var şu anda? Kimse yok. Ama gelecekler, merak etmeyin arkadaşlar. Gelirsiniz siz. Şöyle Tohşon falan alalım. Yayında sohbet yok değil mi arkadaşlar ya? Açmayı unutmuşum. Şu sesi kapattık mı oyun sesi gelir mi ki acaba? Ha, neyse. Tamam. Devam edelim arkadaşlar. Yayın ayarlarıyla oynamayalım. <laughs> Şöyle gidelim. Şu adamları bir bulalım. Hadi bakalım.
Aa dur dur, kötü yakalandı, kötü. Hay ağzına sıçayım yani. Senin var ya. Nerede lan şu silah? İki kişi sıkıştırdı arkadaşlar, <laughs> öldük ya. Kötü oynadım ya gene. Evet. Video bu. Beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Yayınımı yani daha doğrusu. Daha kimse gelmemiş. Gelenlere buradan bakıyorum sürekli. Kimin gelip kimin gelmediğini izliyorum. Şöyle. Evet, iyi oynuyor herhalde Melek. İyi oynuyor. Ha, öldük. Öldük arkadaşlar, öldük. <laughs> Ha, bire bir oldu ha. Bire bir oldu. Hadi bakalım. Bire bir ha. Oh. Oğlum hareket yapacağım diye koşamadım ha. Şu canlı yayın logo bile yani Play Gaming yani. Düşünün arkadaşlar. Şöyle silahımızı al oğlum. Silah aldık. Ha. Nereye kaçıyorsun ki sen acaba? Sen nereye kaçıyorsun oraya? Sen benden kurtulabileceğini mi sanıyorsun lan? Şerefsiz. Nerede lan o? Aldın. Sen benden kurtulacağını mı sanıyorsun? Benden kurtulamazsınız la. Senin kafaya şimdi tek atacağım. Lan. Yumruk gücüm kaybolmuş. Tek atamıyorum. Yumruk gücümü koşmaya ayarlamışsın ya. Tüh. Allah belanı versin. Allah belanı vereceğim. Ananı satayım. Kötü dek getirdi. Kötü dek getirdi arkadaşlar ya. Kötü dek getirdi. Neyse. Evet. Yayın bayağı sürer arkadaşlar herhalde ya. Aynen. Daha bir daha oynayalım. Bir el daha oynayalım. İşte ne zamana kadar oynarsak ya. Şarjımız dolu. Oynarız ya. Bir sürü el falan. Famas alalım. Evet arkadaşlar, canlı yayına gelenler beni takip ettikten sonra Free Fire yani eğer oynuyorsa benimle oynayabilir yani arkadaş ekleyebilir veya ben sizi ekleyebilirim. Arkadaşlar canlı yayına gelirseniz ama.
Ne koşalım. Şu beni çok öldürüyor arkadaşlar. Şundan çok şüpheliyim. Kaç tane oraya? Nereye gittiğini zannediyorsun sen? İyi. Benim elimden kurtulaman oğlum sen. Sen beni kaç kez öldürüyorsun? Çekil bot. Bot da önüme geliyor inadına. Aha şerefsize bak, orada dolanıyor. Biri pompalıyla sıkıyor. Hangi ibne pompalıyla sıkıyor? Lan pompalıyla oraya gider mi lan melek? Allah. Adam yak upuzak şişeyi. Oğlum amma sıktınız lan, bir sıkmayın lan. Sıkanın ağzını sıçacağım şimdi. Sen mi sıkıyorsun lan ikide bir? Al sana sıkma. Sıkma dediğim böyle ol. Git saralım. Yarım saattir sıkıp sıkıp duruyor lan. Fesubhanallah beni vekil ya Habib. Öbür adamımız nerede lan? Nerede lan öbür Kazım? Nereye gitti lan öbür adam? Lan nereye gittin lan? Ha. Vay şerefsiz, vay gördüm seni. Senin işin bitti ya. Senin işin bitti. Şerefsize bak, şerefsize. Lan! Lan oğlum bir dakika bir dakika dur dur. Sen gel sen gel hadi bak. Senin ağzına sıçarım ha. Oo şu kadar canla ya. Bizi kutlayalım ya. Şu kadar canla adam öldürüyoruz arkadaşlar. Şu kadar canla adam öldürüyoruz arkadaşlar. Şu kadar canla. M bir on dört silahını alalım. Şöyle seviye üç mantar alalım. Ha, şöyle hepsini alalım arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Ses kapatacağım. Oda değişikliği yapıyorum. Evet, oda değişikliği yaptım. Devam edelim yayınımıza. Aldığımız yerden. Evet. Ben o bombaları herhalde boşa attım ya. Ama nereye gidiyorsunuz lan? Oğlum o değil de kötü öldük. Öldük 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 öldük. Zaten belli yani öleceğimiz. İki kişi sıkıyor bir de. Nasıl geliyor bak bak.
Ha, çok bir şey ettim ya. Neyse. Şunları silelim. Famas. Ee, kask seviye üç mantar. Bir daha almaya gücümüz yeter mi? Hadi üç tane alalım. Birine de hediyem olsun. <laughs> Hadi bakalım. Ya bot benim geldiğim yere neden geliyorsun acaba? Şöyle. Atlayalım. Şu işaret yeni mi gelmiş lan? Neyse. Çok açık alanda durmayalım, ölebiliriz her an. Aa. Yumruk gücüm olsa şunları yumruklardım da. Şunu öldürelim. Kimin kiliyse. Ee, şöyle. Ben bir yukarı mı kaçsam ya acaba? Neyse bir yukarı kaçayım. Şöyle yukarı kaçayım da yukarıdan sıkayım ben. Heh, tamam, yukarımıza geldik. Buradan ben de adam kontrol edeyim. Evet. Devam edelim. Ne? Geldim arkadaşlar. Ha, hemen öldüm ya. Yenemedik arkadaşlar. Biz bu eli alamadık ya kesin. Oh. Yenilgi zaten. Yenildik. Şampiyonu alalım. Tamam. Koşalım bakalım. Bu el son olsun arkadaşlar ya. Bu el son olsun. Bunu yapayım da canlı yayını bitireyim. Bayağı dakika olmuştur ya. Şunu öldüreyim bir. O değil de şu keli olan bir tane biri sıkıyor bana. Ya şunu kim atıyor ya? Saat gibi bot sen mi atıyorsun? Şeyleri atmayın ya. Gıcık oluyorum ya. Gücüne bana mı yetiyor lan senin? Geri zekalılar. Arkamdan da gelir bakayım da. Oyunda kasıyor. İnadına.
Sen herkesi öldürüyorsun. Sen var ya, sen yılanın başısın sen. Oğlum. Senin ağzına bir sıçmazsak ilk başta. Oha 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 oğlum, kaç kişi dalıyorsunuz lan siz bana? Herkes de ölmüş takımda, bir diren bile ayakta değil lan, hiç iyi oynayamıyorsunuz lan. Neyse. Herkes kızabilir. Sakin olalım. <sighs> Hediyelerimizi alalım da yayında kapatayım arkadaşlar. Günlük böyle yayın çekebilirim yani, düşünün. Şöyle ödüllerimizi aldık. Hadi bakalım. Play Gaming kanalına abone olun. Evet, ben şöyle bir takımdan çıkayım arkadaşlar. Tamam. Ee, şöyle alalım. Açalım. Tamam. Ee, bayram şeyini değiştirelim. Tamam. Eş görevlerini alalım. Tamam. Tamam. Şans otomatından bunları çevirsek mi? Çevirelim hadi bakalım. Şans, şans otomatından <laughs> yanlış dedi, ağzım sıçtı. Bunları çevirelim. Bir üç yüzlük daha çevirelim ya. Hadi bakayım. Zaten paramız az. Oo, bir daha çevirme geldi. Geldikçe geliyor. Ne oluyor lan? Bu bende var zaten. Boşuna telefon titredi. Şu silahı aldım arkadaşlar. Elimdedir. Aynen o silahı almışım. Daha silah alıp almadım mı bilmiyorum diyor. Modayı alalım. Ya, bok gibi şeyler çıkıyor ya. Silahtan da o şeyler çıktı herhalde. Bakayım. Oo, şunu kuşanırız, bunu severiz. Bundan silahım yok. Evet. Şöyle mağazaya da gidelim. Son kez. Şöyle. Oo, şu yumruk bana gelse var ya. Bakın sana, şu yumruk bana gelse ne olacak? Tamam. Üç gün kalmış bitmesine şunun. Şöyle alalım. Hadi bakalım bir çakıyoruz şu kadına, çakalım. Çakalım ve can sıfıra insin. Ardından paket gelsin. O gene geldi şu aynı pink şeyi. Bir daha çakalım hadi bakalım. Osmanlı tokadıyla. O da bize çakıyor Osmanlı tokadıyla. Hadi bakalım bir daha çakalım. Evet, şu anlık kimsenin davetini kabul etmeyeceğim. Yayınımı bitireceğim çünkü. Hadi bakalım. Yok oğlum, biz bu adam bok yeneriz. <laughs> Arkadaşlar biz bu adamı yenemeyiz. Evet arkadaşlar, yayınımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Bunu YouTube'a yayınlamayı düşünüyorum. Yayınlayacağım. Ee, yayınıma sonradan da bakabilirsiniz. Şimdilik görüşürüz diyorum. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Hadi bakalım arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hadi bakalım, yayını bitiriyorum burada.